Bir de müdür bey imzalarken çeksinler. Ver bak sen. Çok önemli.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldin. Konuşmama başlarken Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından 2025 yılının Aile Yılı ilan edilmesiyle birlikte bizler de bu önemli yılın ruhuna yakışır bir adım atmak istedik. Aile toplumun temel taşı, birlikteliğin sağlam bir geleceğin en güçlü zeminidir. Bu bilinçle Kilis ilimizde aile işletmemiz bünyesinde yürüttüğümüz sosyal sorumluluk faaliyetleri kapsamında şartları valilik ve İl Müdürlüğümüz bünyesinde belirlenecek olan 15 çiftimizin ücretsiz olarak evlendirme kararı almış bulunuyoruz. Bu güzel adımı yalnızca bir yardım değil, aynı zamanda bir bilinç, bir farkındalık ve toplumsal dayanışmanın örneği olarak görüyoruz. Sayın Valimizin öncülüğünde ve Sayın Aile Sosyal Politikalar Müdürümüzün yardımlarıyla valiliğimizle imzalayacağımız bu protokolün diğer illerimize de örnek teşkil edeceğine gönülden inanıyoruz. Destek veren, katkı sunan ve bu hayırlı işe gönül koyan herkese yürekten teşekkür ediyoruz. 2025 aile yılının huzurlu ve güçlü ailelerin çoğalmasına vesile olmasını diliyorum, saygılarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Mehmet Bey,
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle biliyorsunuz 2025 yılı aile yılı ilan edildi. Bu konuda bakanlığımız evlenecek gençleri desteklemek maksadıyla 150 bin lira bir kredi verdi. 2 yıl geri ödemesiz 48 ay taksitle. Bakanlığımız bu hizmeti sunduktan sonra Kilis ili olarak Sayın Valimizin talimatlarıyla, Sayın Valimizin yardımlarıyla biz de Kilis Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak çeşitli firmalarla, yerel işletmelerle görüşmelerimizi başlattık. Bugün ya da yarın onun açıklamasını da yapacağız. İşte mobilya firmalarıdır, beyaz eşya firmalarıdır. Onlarla da görüşmelerimiz devam ediyor. İlk protokolümüzü sağ olsun Mehmet Bey'le imzaladık. Kendisi bu konuda belki de ilk olacak şekilde 15 çiftimizi Kendi işletmelerinde 15 çiftimizin düğün merasimini karşılayacak. Biz kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Bakanlığım adına, İl Müdürlüğüm adına çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah Kilis'te evlenecek gençlerin desteklenmesi maksadıyla çalışmalarımız devam edecektir. Siz de geldiniz. Teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Sağ olun.
Sağ olun.